Yine ne fırıldak dönüyor Hayati?
Hadi Lütfiye, hadi Lütfiye, ağaç ettin beni burada.
Bize erkek adam derler, fesiyan takarız, ıskarpinle basarız da kaytan bıyık vurarız.
Lütfiyem, ne oluyor?
Alem bize dar gelir, cekete hiç sığmayız, atarız
Aa, tutmayın beni, ben gidiyorum.
Şadiye anne gitme oraya, Sebahat orada değil.
omzumuza amana mahreme
Kızı kaçırmış.
Ne?
bakmayız.
Ne? Abi Eşref abi nasıl yumuşatacağız?
Ağlamayız gülmeyiz, bir elimiz saldırmada,
Bir daha birini seversem iki olsun.
takarız belimize, altı patlar kıyamet.
Hadi lan.
Gel öp kızım gel.
O da Allah'a emanet.
Allah utandırmasın, bir yastıkta kocatsın. Kadın sen niye düştün Sebati'nin peşine?
Oğlumu bul yamacı. Yoksa hakkımı helal etmem.
Aferin lan.
Bize, bize sever.
Sebati!
Abi burada yok diyorum, niye inanmıyorsun?
Başka yer yok raconda, bela ile sözlüyüz, mahpus ile nişanlı, namımızla evliyiz.
Turgay'ın kahvesine müşteri gelmiş. Abi yarısı kız.
Yalnızlıktır yarimiz.